Duygularım feryat figan, bilmem nasıl yapsam, hangi kapıyı çalsam. Bir an sen yanımdasın, saçlarımda tadımdasın.
Beğendin mi yaptığını?
Yaptım ama.
Sonra işte onunlasın. Aşk mı bunun adı, beni benden aldı. Kim kime yanık anlat azıcık, korkmadan vazgeçme benden, saklanırsan gözlerimden.
Can Bey, hanımefendinin adı nedir? Bir bu eksikti. Ne zaman tanıştınız?
Kim kime deli, yangın yeri, halleri. Bir dargın bir barışık, bu hikaye nasıl biter?
Tebrikler. Gerçekten tebrikler. Yılın skandalı. İşte şimdi gerçekten zirveyi gördünüz Cantekin. Buradan artık çakılsanız çakılsanız yerin dibine çakılırsınız.
Ya Handan, bunları konuşmak için mi geldin sen buraya?
Can.
Ne istiyorsun Handan? Ne istiyorsun?
Ben bir şey istemiyorum çünkü benim ne istediğimin hiçbir önemi yok. Hatta biliyor musun şu anda senin ne istediğinin de bir önemi yok. Önemli olan şu anda ne yapılması gerektiği.
Yani?
Yanisi şu. Bu defa tek gecelik ilişki olayıyla bunu örtbas edemezsin. Şimdi beni iyi dinle. Şöyle bir yol izleyeceğiz. Yarına basın toplantısı ayarlıyorum. İkiniz de ona göre hazır olun.
Kim? Ben de mi?
Özellikle sen.
Ne kırıldı? Ay ergen gibi eşyalarını mı fırlatıyorsun oraya buraya?
Sakin ol Ayşegül. Sakin ol. Ya ben niye sakin oluyorum ya? Ben niye sakin oluyorum ya? Başlayacağım artık bu işin ızdırabına ha!
Kızım sende hiç mi kapı çalma adeti yok?
Of! Ben nereden bileyim senin bu kadar çabuk soyunacağını? Kapat önünü. Kapattın mı?
Kapattım, kapattım.
İyi. Ben şimdi verandaya çıkıyorum. Sen de giyinip geliyorsun. Derhal. Geç otur. Evet. Gayet sakinim. Bak. Kahve bile yaptım. Aşırı medeniyim. Konuş.
Ne konuşayım?
Bilmem. Son filminden bahset mesela. Ne demek ne konuşayım ya? Sence de bana bu gece için bir açıklama yapman gerekmiyor mu?
Yani?
Kardeşim, ben senin oyuncağın mıyım? Ha? Sen bana nasıl böyle davranırsın? Sen kimsin? Sen kendini ne zannediyorsun ya? Bak hala susuyor. Konuşsana.
Evlenelim.
Ne?
Evlenelim diyorum.
Senin bir ilacın falan var mı? Getireyim mi? Ne evlenmesi? Ne diyorsun ya?
Karım ol diyorum.
Yok. Tamamen delirdin.
Ayşegül, bıktım ben. Peşimdeki gazetecilerden, çekilen fotoğraflardan, çıkan dedikodulardan, flash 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 diye önüme serdikleri o görüntülerden, işimden, Handan'dan, her şeyden, herkesten bıktım. Evlenelim, bitsin gitsin bu iş.
Yalnız bir sorun var. Tamam, bir starsın. Tüm genç kızlar sana hasta. Hepsi seninle evlenmek istiyor. Bu da tamam. Ama ben sana aşık değilim.
Tüh ya. Ben de sana sular seller gibi aşıktım.
Kızım anlaşmalı evlilikten bahsediyorum. İş anlaşması gibi düşüneceksin. Maaşına zam yaparım. Boşandığımızda da nafaka alırsın.
Boşanınca mı?
Benle bir yastıkta kocamayı düşünmüyorsun herhalde, değil mi? Evleniriz. Herkes susar. Sonra unutulunca boşanırız.
Yok. Sen kafayı yemişsin.
Evi sana veririm. Boşandığımızda evini geri alırsın. İyi düşün.